Arkadaşlar, bugün sizinle beraber beleşi Clancy'yi alıyoruz. Arkadaşlar, saati göstereyim hemen size. Bir dakika. Dükkana gerek işte. Bakın arkadaşlar, Clancy bu. Saat tam 10 arkadaşlar. Şimdi şuradan değiştire tıklıyorum. Ve değiştiriyorum. Clancy çok güçlü bir tane karakter arkadaşlar. Ve arkadaşlar şuradan gelip evet arkadaşlar, şuradan gelip şöyle 80 kredi alıp Clancy'miz son 10 kaldı ve 2 elmasa alıyoruz. Hayır. Daha da bedava ya. Dükkanımızdaki 100 krediyle alıyor ve Clancy geliyor. Yengeç kafamız geldi arkadaşlar. 8. gizemli karakterimiz ve Squeak açmaya devam edebiliriz. Karakter yolumuzda ne değişiklikler olmuş bakalım. Bak efsane karakterler bir tık geriye gitmiş. Gray buraya gelmiş. Neyse, çok bir tane değişiklik olmamış. Hemen gidiyoruz abicime. Clancy'ye. Hemen şöyle biraz ver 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 ver. Ben de yokmuş ya. Tüh. Çok az vuruyor lan Clancy. Ben çok az vuruyormuş oğlum. Ben nasıl hızlı vuruyor sanıyorum bunu. Neyse abicim. Clancy'yi maxlamak için bir tane daha video atacağım bugün içinde. Karakterlerin ustalığını kasacağız. Veya yok ya, görev yaparız biz büyük, büyük ihtimal. Bir dakika bakayım hemen şu Brawl Pass'a. Aa, uzun zaman sonra ilk kez ilk gizemli karakterimi açıyorum beleşe. 10. kadem adı veriyor diye hatırlıyorum. Evet, 10. kademe geliriz abi, yok sıkıntı. Orada bir tane daha 1000 vermesi lazım. Ama bizim en kötü şey yaparız. Sen de kasarız ustalığına. Seni de çıkardım arkadaşlar. Zengin Baba Pro. Şuradan da arkadaşlar eşin ustalığını kasarız. 100 güç puanı da alırız arkadaşlar. Güle güle, kendinize iyi bakın. Bay bay.